Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine muhteşem bir videodayız. Size biliyorsunuz ki söylemiştim daha önceden 3D'de devam etmeyeceğim, 3B'ye geçeceğim diye ama 3B teklifi kabul etmedi, geçenlerde denedik. O yüzden bugün hem 3B ile konuşacağız hem 3A ile konuşacağız. İkisi de olmazsa 3C ile konuşacağız. Hiçbiri olmazsa artık farklı okula geçeceğim. Bakalım hangisi olacak. Hepimiz heyecanlıyız. Ve bu arada şey yaparsam ben bir başarı falan kazanırsam, eğer ki takdir falan alırsam ben şöyle büyük kocaman bir Nerf almayı düşünüyorum. Onun da videosunu yapacağım yakında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.